Hayır.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Evet, ne yapıyoruz? Küvetteyiz. Sana Rıfkı.
Rıfkı'yı da yıkayın. Git. Git sen de yıkasınlar, yürü. <laughs>
Dede. Ama bak şimdi ne yapacağım bak. Hadi bir dur şuraya bak.
Kadir ıslat.
Evet öyle yapsın bakın. Dur biraz daha doldurayım.
Sinirleniyor mu Kadir sana?
Dede aç. Olmadı anne, nerede? Bakın.
Ne oldu Kadir?
Ama ben sırtıma baktım.
Ne oldu? Ne yaptı abla sana? Ha? Sen de ablaya yap. Sen de ablaya yap.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir tavsiye vereyim mi?
Islat ablayı.
Susun. Size bir tavsiye vereyim bakın. Bakın burnunuzdan nefes almayacaksınız. Sadece ağzınızdan nefes alacaksınız. Böyle.
He, ağzınız açık mı kalacak diyorsun.
Sonra ağzından nefes alacaksınız. Burnunuzdan nefes alırsanız burnunuzu kırın.
Ablayı ıslat Kadir.
Bak ben size
Kadir ablayı ıslat.
arkadaşlar size ıslatayım mı?
Islat ablayı. Islat ıslat ıslat. O seni ıslatıyor bak.
<laughs>
Sen de ablayı ıslat. Hayır ablayı ıslat. Oraları değil.
Nereye ıslatıyorum?
Kadir ablayı ıslat. Kadir.
Arkadaşlar. Çok güzel.